Arkadaşlar hoş geldiniz. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Bugün sorularınızı cevaplamaya devam edeceğim. Sevgili Pınar, seni dinliyorum.
Kadınlardaki hangi davranışlar erkeğe itici geliyor?
Aslında genelleme yapmak çok zor. Evliliği öne çıkaran her türlü iletişim erkeği çok rahatsız eder. Bunu daha önceki videolarımda da söylemiştim. Bunun sebebi de evlilik üzerine yapılan bütün iletişimlerde erkeğin aslında kendisi değil, evliliğin baş tacı edildiği görüldüğü için bundan rahatsızlık duyar erkek. Ve evlilik üzerine yapılan bu iletişimde de erkek kendini çok değersiz hisseder. Bu eşek bulsa evlenecekler. Kadınların sürekli iltifat beklemesi, bunu sürekli de gündeme getirmesi. Beni seviyor musun? Hadi bir daha söyle ve bir daha, bir daha demesi daha çok rahatsız edici. <laughs> Ne kadar güzelim ben. Güzel olduğumu söyle bana. Sürekli bir iltifat bekliyor. Aslında erkekler de iltifata ihtiyaç duyar. Bu davranışlar erkeğin içinden geldiğinde meydana getireceği davranışlardır. Sürekli bir manipülasyona uğramayı erkek istemez. Kadınlar ilişkilerinde sadece kendilerinin iltifat almaları gerektiğiyle ilgili bir alt düşünce var. Erkeklerin de iltifata ve takdire ihtiyaçları vardır. Erkekler de ilişkilerinde iltifat görmek ister ama genelde ilişkilerinde bu iltifatları göremez. En çok dırdır yapıyor. Şikayet ediyorlar sürekli. Yargılamak, suçlamak. Erkeğe bu davranışlar çok itici geliyor. Hiçbirimiz de yargıladığımızı, suçladığımızı, şikayet ettiğimizi düşünmeyiz. Bunu da bir parantez olarak belirteyim. Tüm bunların içerisinde de kadının ilişkiye bağımlı olduğunu hissettirmesi erkeğe çok itici gelir. Böyle bir durumda erkek kadına sorumluluk düşüncesiyle yaklaşır. Eğer ayrılırsa kadının tek başına var olamayacağını düşünür. Kendini suçlu hissetmekten kaçınır. Bu düşünce erkeği ilişkiye bağlarken duygusal olarak da ilişkiden aslında uzaklaştırır. Modern erkek nasıl bir kadın istiyor? Modern erkeğin aslında kafası çok karışık. Bir taraftan da özgürlük istiyor. Fakat geleneklere de aynı oranda bağlı yaşamayı tercih ediyor. Modern erkek aslında kendisi de ne istediğini bilmiyor. İstediği şeylerin sorumluluğunu almaktan kaçınıyor. Hep yalnız kalacağından, bağlı olacağı bir ilişkisi olmayacağından korkuyor. Evet Pınar, diğer sorumuz neydi?
Yani erkekler bizden ne bekliyor kadınlardan?
Evet, erkeğin beklentilerine gelecek olursak. Erkeğin en önde gelen talebi hayatla ilgili kaygılarının karşı taraftan dindirilmesidir. Erkek için para kazanamamak, mesleğini kaybetmek, varlığını devam ettirememe kaygısının dışında bir kişilik meselesidir. Ekonomi erkek için çok büyük bir kaygı alanıdır. Var olmakla ilgili kaygı duymak insanidir. Ancak bu kaygı durumu toplum tarafından istenmeyen bir kaygı durumu, sevilmeyecek bir özellikmiş gibi algılamak erkeğin kendini bastırmasına neden olur. Bu bastırma karşısında erkek kendisini kadına karşı kapatır. Kadına karşı kapattığında da kadın bunu anlayamaz. Aslında burada mağarasına çekiliyor. O mağarada erkek biraz böyle bir boşluk arar. Kendisine bir alan yaratmak ister. Kadının onu anlamasına ve yakınlaşmasına engel olur. Erkekteki olan kaygı toplumla ilişkilerini de etkiliyor. Karşı cinsle ilişkilerini de etkiliyor. Ekonomi her şeydir erkek için. Erkeklerin dışarıdan Çok güçlü görünmesine hiç aldanmayın. En ışıltılı meslek sahipleri bile ekonomik yönden kaygı taşırlar. Muhakkak kaygı taşırlar. Kaygılanmayı da kendileri açısından, karşıdaki insanlara küçük görünmek açısından değerlendirdikleri için her zaman güçlü görünmeyi tercih ederler. Bu kaygılarını ne kendilerine itiraf edebilirler ne de bir başkasına. Bu tür kaygıları giderecek tüm olumlu yaklaşımlar erkeği ilişkiye bağlar. Onu mesleki olarak, kişilik olarak takdir etmek erkeğin kaygılarını dindirir. Hayat mücadelesinde kendisini motive eden karşı cinsle bağlantıları daha da kuvvetleniyor. Herkes bağlanır böyle bir desteğe. Düşünsene, başarıların olmasa dahi seni takdir ediyor. Başarıların varmış gibi algılıyorsun. Motive ediyor seni, en üst seviyeye yükseltiyor. Her başarılı erkeğin arkasında bir kadın var derler. Bu doğru bir söz. Erkeğin bir başka beklentisi de kendini erkek olarak değerli hissetmektir. Erkekler rekabetçidir. Güzel bir kadınla birlikte olmak ister erkek. Kendi cinsiyle rekabetinin uzantısı olarak güzel bir kadın ister hayatında. Başka erkekler tarafından talep edilen bir kadın ister. Kadın erkeğin sevgisini kazanmak için ilişkinin belirli aşamasında her şeye evet demesi erkek için önce kabullenilebilir bir durumken ilişkinin ilerleyen dönemlerinde çekilmez bir hal alır her şeye evet demesi. Fıkrayla özetlemek istiyorum şöyle. Kral soytarısına her şeye evet dediği için kızmaya başlamış. Farklı bir şey söyle de demiş, iki kişi olduğumuzu bilelim. İlişkide de aynı şekilde her şeye evet diyen biri ikinci bir kişi olduğunu fark ettirmeyebilir. Sanki tek kişi yaşıyor. Sen ne dersen hayatım, sen ne istersen olsun. Karşı tarafa sürekli bir şirinlik hali verdiğin için bunu erkek hisseder. Tabii ben de seninle aynı şeyi düşünüyorum, haklısın. Bu çok çekilmez bir hal alır bir erkek için de kadın için de fark etmiyor. Sürekli onaylayıcı bir tavır içinde olmak, kendi fikirleri yokmuş gibi davranmak kadını itici hale getiriyor. Erkek de daha sonra zayıflık olarak algılanmaya başlıyor. Kendine yeten kadından rahatsız olsa da sevgili erkeğimiz içten içe bu durumdan da hoşlanır. Karşısında birinin varlığını hisseder. Varlığı hissederken de kendi varlığını hisseder. Kadının erkeğe benim için çok değerlisin ama vazgeçilmez değilsin mesajı erkeğin o ilişkiye ilgisini, algısını açık tutar. Bunu yapmakta zorlanıyoruz. Vazgeçilmez olduğunu hissettireceğiz derken insana ya değersiz hissettiriyoruz ya da ona sevdiğimizi göstereceğiz, ona değer verdiğimizi göstereceğiz derken de sen vazgeçilmezsin hissini veriyoruz. Bunu bir türlü dengeye oturtamıyoruz. Evet, sorulara cevaplarımızı verdik arkadaşlar. Sorularınızı Instagram'dan bana sorabilirsiniz. Abone ol tuşuna basmayı unutmayınız. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyoruz. Sevgilerimi sunuyorum. Hoşça kalın.